Sık sık başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımızdan önce tutmamız ve onlara karşı nazik olmamız söylenir. Ancak aşırı şefkatli ve arkadaş canlısı olmanın zararlı olabileceğini bize hiç kimse açıklıyor mu? Bu dünyada her zaman verdiğimizi almıyoruz. Cömert insanlar, cömertliklerinin onları duygusal ve finansal olarak nasıl tükettiğini sıklıkla gözlemlerler. Peki, aşırı nazik davranarak kendi hayatlarımızı bile tehlikeye atabilir miyiz? Bugün aşırı nazik olmanın 8 olumsuz sonucunu sıralayacağım. Ayrıca, suistimal edilmeyi önlemek için size 4 zorlu strateji göstereceğim. Daha fazla uzatmadan bir numaraya geçelim. 1 numara, İnsanlara karşı çok fazla umut besleyeceksiniz. Stoacılar, şeyleri olduğu gibi kabul etmemiz ve bizi mutlu etmeleri için başkalarına güvenmememiz gerektiğini söylediler. Karşılığında çok fazla şey beklemeden vermek, hayal kırıklığını önlemeye yardımcı olur ve daha sakin bir zihne yol açabilecek duygusal ayrışmayı uygulamamızı sağlar. Bunun farkında olsak da olmasak da, verirken tamamen özverili olmak zordur. Sahip olduğumuz her şeyi verdiğimizde, önemli bir şeye ihtiyacımız olduğunda, başkalarının da aynısını yapmasını bekleriz. Zamanla, insanlar her şeyin onlar için yapılmasına o kadar alışırlar ki, sizin her şeyi halledebileceğinizi varsayarak bunu hafife alırlar. Sizin ve onların her şeyi. Çünkü kendi ihtiyaçlarınızla ilgilenmezseniz, başkalarının ihtiyaçlarıyla neden ilgilenesiniz ki? Gerçekte, karşılıklılık umutlarınız karşılanmayacak ve sonunda yorgun, öfkeli, hayal kırıklığına uğramış veya hatta üzgün hissedeceksiniz. Nesnel olarak konuşursak, insanlar sizi gerçekten hayal kırıklığına uğratmıyor. Onlar sadece sizin yapmanız gereken şeyi yapıyorlar. Yani kendi görevlerini yerine getiriyorlar. İnsanlar ayrıca sizden onlara bir şeyler vermenizi bekleyeceklerdir. Bu bizi ikinci noktaya getiriyor. 2 numaralı, hedefleriniz dikkate alınmayacak. Stoacılar, dengeyi korumak ve kendi kimliğimizden ve refahımızdan başkaları için vazgeçmekten kaçınmak istiyorsak, aklın, sınırlar koymanın ve sorumluluklarımızı önceliklendirmenin önemini vurguladılar. Her zaman başkalarının ihtiyaçlarını önce koyarsanız, kendi içinizde acı verici veya korkutucu olan bir şeyden kaçınabilirsiniz. Hafta sonunu yalnız geçirdiğinizde veya her gün eve geldiğinizde sizi karşılayacak kimsenin olmadığını bilerek nasıl hissedersiniz? Kendinizden uzaklaşmak istediğiniz için birçok farklı şey yapıyorsanız, darbe iki kat daha sert olacaktır çünkü bir yandan er ya da geç kendinizle yüzleşmek zorunda kalacaksınız ve diğer yandan başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarınızdan önce koymaya başladıkça kötü ruh haliniz daha da kötüleşecektir.
Kişisel bakım, sağlıklı olmanın en önemli parçalarından biridir. Başkalarının daha iyi hissetmelerine yardımcı olmadan önce mutlu, şımartılmış ve iyi bakılmış olduğunuzdan emin olmalısınız. Yani önce kendiniz gerçekten bir tane yemediğiniz sürece asla birine çikolata vermemelisiniz. Benzer şekilde siz kendi evinizi temizleyip şarap yudumlarken güzel bir film izleyip dünyanın geri kalanı peşinizden gelene kadar bir arkadaşınızın evini temizlemeyi teklif etmemelisiniz. 3 numaralı, İnsanlar sizden sadece vermenizi bekleyeceklerdir. Stoacılar bize gerçek değerin sadece başkalarının istediklerini yapmaktan değil, iyi ve mantıklı bir şekilde hareket etmekten geldiğini hatırlatır. İlamlılık ve dengeli verme, eylemlerinizi kontrol altında tutmanıza ve ruh sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Muhtemelen insanların alışkanlık yaratıkları olduğunu duymuşsunuzdur. Bu daha doğru olamazdı. Genellikle rahatlık alanı dediğimiz kalıplara, rutinlere ve tanıdık çevrelere uyum sağlamak üzere tasarlanmışızdır. Her zaman verdiğinizde etrafınızdakiler sizden devam etmenizi bekleyecektir. Onları sorumlulukları hakkında endişelenmek zorunda kalmayacakları bir rahatlık alanına çekeceksiniz. Çünkü siz onları yapmak için oradasınız. Kendinize değer vermiyorsanız, başkalarının size bunu söylemesi pek olası değildir. Yardım ettiğiniz insanlardan empati beklemeyin. Sonuçta neden Robin Hood'larını kaybetmek istesinler ki? 4 numaralı, İnsanlar sizin zayıf olduğunuzu düşünecek ve size öyle davranacaklardır. Stoacılık, güçlü olmak ve kendimizi kontrol etmek için çalışmamızı teşvik eder. Sınırlar koyarak ve öz disiplin uygulayarak, başkalarına kendi sorumluluklarımıza ve ideallerimize bağlı olduğumuzu gösteririz ve onların saygısını kazanırız. Zayıf olarak görülmek yerine, zamanla başkalarına çok fazla yardım ederseniz, aslında niyet ettiğinizin tam tersi bir izlenim bırakıyor olabilirsiniz. Sınırlar koymadığınızda, insanlar sizi zayıf olarak görebilir, tıpkı sürekli olarak bir patrona karşı çıkan biri gibi. Sorumluluklarını üstlenmeniz için size gelmeye başlayacaklardır, çünkü sizin hayır demeyeceğinizi bilirler. Ancak bu sihirli kelimeyi kullandığınız anda, size karşı hiç düşünmedikleri bir şey hissetmeye başlayacaklardır. Saygı. Sadece bir şeye ihtiyaç duyduklarında size gelen insanlarla sonuçlanacaksınız. Stoacılık, kime yardım ettiğimiz konusunda akıllı olmanın ne kadar önemli olduğunu öğretir. Dikkatlice seçerek, özdenetim ve bakış açısıyla, gerçek arkadaşlar ile sadece avantaj elde etmek isteyenler arasındaki farkı anlayabiliriz. Bu şekilde, zamanımızı veya enerjimizi bize hizmet etmeyen şeylere harcamayız.
Mantıksal olarak düşünürseniz insanların yalnızca bir şeye ihtiyaç duyduklarında size gelmeleri o kadar da olasılık dışı değildir. Sonuçta çoğu insan çalışanlarını veya iş arkadaşlarını kahve veya bira içmeye davet etmez. Başınıza gelenler mantıklı gelebilir, ancak bu adil olduğu anlamına gelmez. Bu yüzden insanların sizden avantaj elde etmesini önlemek için sonunda paylaşacağım yöntemleri öğrenmeniz gerekir. 5 numara, bir şeye bağımlı hale gelebilirsiniz. Stoacılar insanlara sakin olmayı ve kendilerini kontrol etmeyi öğrettiler. Verme konusunda öz disiplin, kötü alışkanlıklar edinmemizi önlemeye yardımcı olur ve kendi eylemlerimiz ve seçimlerimizle sağlıklı bir ilişki sürdürmemizi sağlar. Kıtlık hayatımızın düzenli bir parçası olduğunda bir şeye olan arzu büyür. Bu da bağımlı olmanın en iyi yoludur. Bu yüzden bir gün size yakın biri çok fazla içtiğinizi fark edebilir ve sadece su değil, çok fazla yediğinizi veya hatta çok fazla kumar oynadığınızı fark edebilirler. Sizi önemseyen birinin söylediklerine dikkat edin. İlk içgüdünüz sinirlenmek ve bir sorununuz olduğunu inkar etmek olabilir. Ancak insanlar kendi sorunlarına çok fazla kapılıp onları açıkça göremedikleri zaman genellikle böyle tepki verirler. Her zaman unutmayın, sizi önemseyen insanlar sizin için en iyisini ister. Bu yüzden söylediklerini dinleyin, düşmenizi durdurmanıza ve ilerlemenize yardımcı olmaya çalışıyorlar. 6 numara, sadece bir şey isteyen insanları elde edersiniz, asla vermek isteyenleri elde edemezsiniz. Sabırlı bir yargıyla her iki taraf için de gerçekten iyi olan ilişkiler kurabiliriz. İnsanlar hayatımıza enerjileri bizimkiyle uyuştuğu için girerler. Düşük bir frekansta titreşirsek, negatif, depresif ve incitici insanları çekeriz. Ancak titreşimlerimiz yüksek olduğunda, iyi enerji, nezaket, heyecan, sıkı çalışma ve neşeyle dolu insanları çekeriz. Bu nedenle herkese verdiğimizde o kadar çok enerji kaybederiz ki kendi titreşimlerimiz düşmeye başlar. Bu da muhtaç insanları ve fırsatçıları çeker. Yardım etme niyeti olmayan, sadece alabildiklerini alıp teşekkür etmeden gidenleri. 7 numaralı, İnsanların iki kere düşünmesini sağlayacaksınız. Stoacılık, başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüne bakmaksızın iyi şeyler yapmamızı söyler. İnançlarımız ve ilkelerimizle uyumlu yaşamaya odaklanarak, yanlış suçlamalara dayanabilen iyi bir imaj oluştururuz. Her şeyin farklı olmasını ne kadar istesek de, gerçek şu ki dünyada gerçekten nazik olan çok fazla insan yok. Yani, Eğer siz de onlardan biriyseniz, insanlar sizden minnettar olmak yerine şüphelenebilir. Nezaketinizin insanların ne yaptığınızı ve gizli amaçlarınızın ne olabileceğini merak etmesine yol açması uzun sürmeyecektir. Bu bir grup şüpheli insanla tanıştığınız anlamına gelebilir veya sadece dürüst bir gözlem olabilir. Aşırı yardım teklif eden birçok kişi aslında kendi gündemlerini gizliyor ve genellikle onlardan uzak durup yardımlarını reddetmek en iyisidir. Şimdi, insanların sizden faydalanmasını engellemek için neler yapabileceğinize bakalım. Birinci strateji, hayır kelimesinden korkmayın. Stoacıları izleyerek, zamanınızın ve enerjinizin değerli olduğunu ve akıllıca kullanılmayı hak ettiğini kabul etmelisiniz. Zaten meşgul olduğunuzda veya talep adil olmadığında hayır diyerek özdenetim gösterilebilir. Hayır, olumsuz görünse de bunu söylemekte zorlanmak normaldir. Ancak biri bizden verebileceğimizden fazlasını talep ettiğinde bunu kullanmayı öğrenmezsek, karamsarlık hayatımızı ele geçirebilir. Aynanın karşısında hayır demeyi deneyin ve kendinize şunu hatırlatın. Özgürlüğünüzü geri kazanmanın ve gereksiz risklerden kaçınmanın tek yolu budur. İkinci strateji, nasıl hissettiğinize dikkat edin çünkü size bir şey söylüyor. Stoacıların öz farkındalık fikrine dayanarak duygularınıza dikkat edin. Stoacılar, kendiniz hakkında düşünmenin, arzularınızı ve duygularınızı anlamanın önemli olduğuna inanıyorlardı. Duygularınıza odaklanarak, çok fazla verip zihinsel olarak kendinizi yorup yormadığınızı anlayabilirsiniz. Bu yeniden odaklanmanızı ve iyi bir denge bulmanızı sağlar. Başkalarına yardım etmenin nasıl bir his olduğunu düşünün. Kendinizi düşündüğünüzde ve kendinizi ilk sıraya koyduğunuzda bu bir nezaket eylemidir. Bulutların üzerinde yürüyormuşsunuz gibi canlandırıcı hissettirmelidir. Ancak çok meşgul, yorgun, öfkeli veya kullanılmış hissediyorsanız dinlemenin zamanı gelmiştir. Sorumluluğunuz olmayan bir şey sizi kötü hissettiriyorsa, kendinize karşı dürüst olun ve yardımınızın refahınızı nasıl etkilediğini inceleyin. Üçüncü strateji, enerji vampirlerini tespit edin ve mesafenizi koruyun. Stoacı öz disiplin ve bilgelik ilkelerini izleyerek hangi ilişkilerin sizi yükselttiğini ve hangilerinin sizi tükettiğini fark etmek çok önemlidir. Sürekli olarak enerjinizi tüketen ve olumlu hiçbir şey katmayan insanlardan uzaklaşarak, ilişkilerinizde stoacı öz denetimi göstererek kendi iyiliğinize özen gösterirsiniz. Bir enerji hırsızına yardım etmeye çalışmanın kaybedilen bir oyun olduğunu bilin. Bu insanlar sizi şikayetler, acılar ve olumsuzluklarla boğacaklardır. Sorunlarını çözmeye çalışmayın, eğer sorunları çözülürse şikayet etmeyi bırakmak zorunda kalacaklardır ki bunu yapmak istemezler.
Dördüncü strateji. Sadece kendinize ait bir zaman ve mekan yaratın ve onlara saygı gösterin. Stoacı öz disiplin ve öz saygı değerlerine göre, öz bakım için zaman ve alan ayırmak çok önemlidir. İster egzersiz yapın, ister resim çizin, ister çay yudumlarken müzik dinleyin. Bu zamanı her gün veya haftada bir planlayın. Yani biri o anda sizden yardım isterse, kişiye değil, size karşı çok nazik ve yardımsever olmaları gerekir. Bu yüzden pişmanlık duymadan onlara hayır deyin ve o zamanın ve mekanın tadını sadece kendiniz için çıkarın. Bu kadar doğrudan olmak istemiyorsanız, başka bir zamanda yardım teklif edebilirsiniz. Ancak yapmanız gereken başka şeyler olduğu için yalnızca kısa bir süre yardım edebileceğinizi açıkça belirtin. Sonuç olarak, hayattaki stoacı bilgeliğe göre, hayattaki en iyi ölçüt her zaman orta yoldur ve cömertlik de bir istisna değildir. Çok az verirsek bencil görünürüz, ancak çok fazla verirsek enerjimiz, zamanımız ve muhtemelen paramız da tükenir. Bu yüzden gri alana doğru eğilin. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarınızla dengelemenin en iyi yolu genellikle budur. Eğer hiç emin değilseniz, sihirli kelimeyi hatırlayın. Hayır. Özellikle de sizi arabalarının penceresinden eve bırakmayı teklif ederlerse. Bu yolculuğun sonuna geldik ve içtenlikle bu ipuçlarının sizin için çok faydalı olmasını umuyorum. Bu kanalın önemli bir parçası olduğunuzu unutmayın. Bu yüzden bu video size yardımcı olduysa, sizi düşündürdüyse veya bir şeyler öğrendiyseniz, ona bir beğeni verin. Böylece daha fazla insan stoacı bilgeliğin güçlerini keşfedebilir. Ve henüz yapmadıysanız bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olarak hayatınızı düzeltmenize, hayatınızı iyileştirmenize, ilişki ve flört hayatınızda size yardımcı olacak, hayatınızdaki en iyi versiyon olmanıza yardımcı olacak, en son değerli videolarımız hakkında bildirimler alacaksınız. Bana bildirin videonun hangi bölümünü sizin için yararlı, değerli ve faydalı bulduğunuzu. Ayrıca aşağıdaki yorum bölümüne ben güçlü bir kişiyim ve hayatımdaki her şeyi kontrol ediyorum yazmanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videolarda sizi yakalayacağım. Güçlü kalın.